Bunu kalayı... Yok, sür onu şimdi oraya. Ha, nasıl oldu?
Güzel usta.
Ha. Sulhattin Karakaş, 1945 doğumluyum. 65'ten beri bu mesleği yapıyorum. 7 tane çocuk yetiştirdim elhamdülillah. Biri doktor, biri tamirci, biri Amerika, iki tane üniversite. Hepsi bu sanatla, fakat maalesef kimse sanata önem vermiyor. Herkes tahsilli olmak istiyor, kaymakam olmak istiyor, polis olmak. Fakat meslek gitti elimizde. Fakat ben kendi mesleğimi seviyorum. Hala devam ediyorum. Emekliyim de 65'te başladım, 67'de kendime dükkan açtım. Başladım işi devam etme. 8-10 tane çırak yetiştirdim bu mesleğe. Fakat pek kişi şimdi terk etti. Bu kalaycı işi bittiği için, bakır bittiği için. Evet, Maraş, Antep'te çok var. Fakat maalesef burada bir ben kaldım. En son 76 yaşındayım elhamdülillah. Ben vefat ettikten sonra bu mesleği yapacak kimse yok. Kimse devam ettirmeyecek. Allah belki ameli bir salih versin, birkaç sene daha devam ettirelim. Ondan sonra öğrenen yok. Kimse bu mesleğe heves eden yok. İnsanlar mesleğe heves eden yok. Soba imalatı yapıyoruz, işçi bulamıyoruz. Tamirci elhamdülillah oğlum var, işçi bulamıyor. Herkes memur olmaya çalışıyor. Fakat meslek, Türkiye'de meslek öldü. Hiçbir mesleğin yanında çalışan yoktu. Ne terzide ne berberde, hiçbirisinde yok. İnşallah bunu yetiştireceğim. 2011'de Van Valiliği tarafından bana plaket verdiler. Dürüstlükten, ustalıktan, ustalık belgesi. Benim valiye kaydım da var 65'te kalaycı olarak. Hala da devam ediyoruz elhamdülillah.
Ben Veli Dağer, 60 yaşındayım, emekliyim. Ama bu kalay işi çok hoşuma gitti. Bizden sonraki nesile sirayet etmesi için ben bunu daimde öğrenmek istiyorum. Allah razı olsun, o da bu sanatı bana öğretiyor. Bu sanatın devamını istiyoruz. Bitmesin. Bizim kültürümüz, bizim geleceğimiz sanat. Herkes çocuğun bilmem amir olsun, memur olsun değil, insanların çocukları sanatkar da olsun. Yani bizden sonra bunları öğrensinler. Türk kültüründe bunların varlığını bilsinler. Yani sadece her şeyin batıya ait olduğunu bilmesinler. Bu kültürlerin Türkiye'ye ait olduğunu Osmanlı'dan ta Selçuklulardan bize sirayet etmiş bu kalaycılık.